HayatİçinAltınTavsiyeler.
Her zaman problemleriniz olacak. Onları çözerken hayatın tadını çıkarmayı öğrenin.
İnsanlar geleceklerini değil, alışkanlıklarını belirlerler ve alışkanlıklar geleceğini belirler.
Hayatta yalnızca iki şeyi kontrol edebilirsiniz. Çabanız ve tutumunuz.
Kendinize nasıl başlayacağınızı sormayın. Başlayın ve sonra kendinize nasıl gelişeceğinizi sorun.
Mutluluğun zevkle pek az ilişkisi vardır. Daha çok amaçla ilişkilidir.
Hayat, dünyadan çok şey bekleyip, kendinizden çok az şey beklediğinizde en zorlayıcıdır.
Kendinizden çok şey, dünyadan az şey beklemek mantıklıdır.
Problemlerinizin yarısı zihninizin küçük şeyleri büyük sorunlara dönüştürmesidir.
Üç şeyin sizi kontrol etmesine izin vermeyin. İnsanlar, para veya geçmiş deneyimler.
Her zorlukta veya hatta bir trajedide bir fırsat vardır. Bunu aramayı öğrenirseniz durumu kontrol altına alabilir ve hatta onu olumlu bir şeye dönüştürebilirsiniz.
Her gün şükredin. Çünkü normal bir gününüz bile başkalarının rüyasıdır.